Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yine haftalardır karşınıza çıkamıyorum. Sizleri çok özledim. Samimiyetten söylüyorum. Biliyorsunuz iş yoğunluğundan dolayı sık sık video atamıyorum. Ama bundan sonra işi düzene soktuğumdan dolayı daha sık atmaya başlayacağım eskisi gibi arkadaşlar. Yine haftada bir, iki haftada bir videolarımız gelecek. Bugün farklı bir şey yapıyoruz. İlk defa yapıyorum böyle bir şeyi. Bakın alttan bilmiyorum görünüyorum ama bir koli Hot Wheels aldım. 72 tane var içerisinde. Gördüğünüz gibi açılmamış kutu. Şansımıza belki de STH çıkabilir. Şöyle söyleyeyim, 3-4 kilo civarında, belki de daha fazla olabilir. Ağır bayağı, bakın böyle. Oh, yani kaldırmakta bile zorlanıyorum. Hepsinin açılışını bu videoda yapalım. Şansımıza bir de STH çıkarsa tadından yenmez böyle. Anlatamam size alacağım keyfi. Nasıl bir güzel olur, nasıl bir güzel olur. Hadi dua edelim beraber çıksın. Açıkçası 3-4 gün önce gelmişti elime. Yine yoğunluktan dolayı bu pazara erteledim. İznimi de sırf bu videoyu yapabilmek için kullandım arkadaşlar. Yoksa birkaç hafta daha bekleyecekti. O zaman da belki kolimizin serisinin yenileri gelmiş olacaktı. Bu arada serimiz M Case arkadaşlar. 2021'in M Case'i. Yeni modellerin içinde olduğu, yaklaşık en yenisi bu olabilir. Belki M Case gelmemiş olabilir. Son zamanlarda takip edemiyorum. Hadi çok konuştum. Özlediğim için çok konuştum. Hemen açmaya da başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak şansımıza. <laughs> Sevgili arkadaşlar, inanın ben de çok merak ediyorum. Bakalım şansımıza hangi tür araçlar çıkacak. STH çıkacak mı? Bu arada kestim ama şöyle göstereyim, hiç açılmamış bir koli. İlk defa birlikte açıyoruz. Bu aşağı yukarı 3-4 gündür de ben de çok da merak ediyordum. Haydi bakalım, vallahi çok heyecanlandım şu an arkadaşlar. İnanın sizle birlikte ben de ilk defa görüyorum. Şimdi sırayla başlayalım. Evet. Şansımıza çıkanlar 67 Camaro, çok güzel bir renge sahipmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2021 M Case, 98 Subaru Impreza 22B. Bu kasayı çok severim arkadaşlar. Bakalım sırada neler var. Evet, bir adet Disney Steamboat. Çok güzel. Bunu geçen gün görmüştüm. İzliyorum. Hot Wheels'ın regularlarda en güzel yaptığı araçlardan biri arkadaşlar. Nissan Works GT 35 RR versiyon 2. Uzun da bir ismi var. Sırayla gidiyoruz. Bakarsınız belki STH çıkar. Porsche Taycan Turbo S. Hayalimdeki arabalardan biri. Magnum'da yiyorum ki belki arabası çıkar diye arkadaşlar, günlük bir adet Magnum'u ihmal etmiyorum. Böyle bir Aisle Driver. Evet, hiç bugüne kadar almamıştım. Çıkmış oldu. İşte kola olarak aldığınız zaman çıkabilecek araçlarda seçemiyorsunuz. Yine 68 Mercury Cougar.
Vallahi açıyorum sırayla gidiyorum ama belki de STH çıkacak diye. Çıkmasa da canım sağ olsun. Ne yapalım, bir sürü araba aldık işte. Bu da güzel tasarım olan araçlardan biri. Yine AMC Rebel Machine arkadaşlar. Bakın bu da güzelmiş. Gayet güzel bir tasarımı var. Oo, çok güzel. Yani şu an dedim ki STH çıkmasa da olur. Çünkü istediğim ama bulamadığım bir araçtı. Mercedes-Benz 300 SL arkadaşlar. Bunun yine Team Transport versiyonu da var bende. Yan yana koyduğumuzda gayet güzel duracaklar. Buna sevindim yani STH çıkmasa da olur. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Ya Aeropod arkadaşlar, yine dinozor temalı bir aracımız. Buradan Göksel arkadaşımıza selamlar olsun. Çok sever. Bir tanesi eğilmiş, nasıl olmuş bilmiyorum. Mad Manga değişik renklere sahip. Yine bir tane daha Porsche Taycan Turbo S çıktı. 2020 Jeep Gladiator çıktı arkadaşlar. Arkasında da iki tane motor var gördüğünüz gibi. Impavido One değişik bir tasarıma sahip. 2019 Kia Stinger, 85 Honda CRX. Honda'nın biliyorsunuz tutkunları çok fazla. Böyle sırayla gitmiyorum da rastgele alıyorum arkadaşlar. Biraz elime uzak kalıyor. Raging Express gördüğünüz gibi bir Hintli kamyonu. Değişik varyasyonlar da çıkmıştı. Forward Force diye böyle enteresan bir araç var. Yine Indy 500 Oval'in aracı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Oo, çok güzel. Yine bir tane Nissan'ımız çıktı. 35 GT'miz. Ve beklediğim bir araç 99 Honda Civic Type R. Bunu ben çok bekliyordum. Bekleyen arkadaşların da fazla olduğunu biliyorum. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Şöyle detaylar falan harika. Yine bir Raging Express çıktı. Bakalım Robo Race Robocar çıktı arkadaşlar. Enteresan tasarımlı. Güzel ama. Erkenstein Road diyor. Erkenstein Road. Yine 2000 Jeep Gladiator arkadaşlar. Bakalım. Oo, çok güzel, çok güzel. Rapid Responder çıktı arkadaşlar. Çok güzel dediğim araç tabii ki bu. Tesla Cybertruck. Buna bir lastik değişimi yapacağım. Aklımdaydı. Denk gelmesi güzel oldu. Ya bir tane de yeter. <laughs> Oo, yine çok güzel. Nissan Leaf Nismo RC02. Çok severim böyle büyük spoilerlı arabaları. Gördüğünüz üzere bu da gayet güzel bir araç. Şöyle de inceleyelim. Ben de sizinle birlikte bakıyorum. Geoterra diye bir arazi aracımız var. Arazi aracı karışık. Custom 2018 Ford Mustang'imiz var. Formula Drift. Kendileri güzeldir. Bakalım 2017 Camaro ZL1 böyle üstteki aracımız. Ve yine Disney Steamboat.
Bakıyoruz. 2019 yine Kia Stinger. Biliyorsunuz ikişer tane çıkıyor çoğu araçtan. 78 Dodge Lil. Bunu da çok severim arkadaşlar. Rengi de çok şahaneymiş. Tabii STH olsa iyi olurdu. Evet, 2019 Audi R8 Spider arkadaşlar. Bu STH olmalıydı. Şansımız yarıya düştü. Şu an STH bekliyorum ama sürekli STH. Sıkıntı değil, zaten Mercedes'imiz de var. Yine şöyle sırayla gidelim arkadaşlar. Yine 2Jet Z. Böyle bir Praying Menace diye bir aracımız var. Enteresan. Water Bomber. Görüyorsunuz bir deniz uçağımız var. Bakalım, evet, çok sevdiğim bir araç. 67 Ford GT MK4'ü. Özellikle tasarımı çok hoşuma gider. Hem de sarısı. Bunun kırmızısını çok aramıştım. Evet, çok güzel. 71 Plymouth Roadrunner ve Tesla Cybertruck arkadaşlar. Yine bir tane daha. Demek ki bir Mercedes daha çıkacak. Yine 85 Honda CRX. Standart kart diyor. Mario'nun aracı. See Me Rollin'. Arkadaşlar aklınızda olsun, bu aracı açarsanız şu tekerleklerin üzerinde gördüğünüz gibi rakamlar var. Bu arabayı itiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Burada kaç durursa, örnek veriyorum, zar atma yerine bu arabayı da atabilirsiniz. Keyifli bir araba. Oo, yine bekle. Bak buna da çok sevindim gerçekten. LB Works Lamborghini Huracan. Gayet güzel bir araç. Yine yan yana gelmişler Nissan Leaf'le. Çok şahane. Yine Dodge Charger Stock Car NASCAR araçlarından. Nissan Silvia S13. Bakıyoruz sırada. 70 Vans diyor. Yine Praying Menace diye bir aracımız var. Yine çıkmıştı. Bakalım. Grand Cross diyor. Bakın ilk defa bir arabayı sevmedim. Bunu sevmedim. Yine Pixel Shaker. Gördüğünüz üzere Speed Driver diyor arkadaşlar. Bakıyoruz GT Scorcher nasıl okunuyor? GT Scorcher herhalde. Yani o da güzel duruyor. Toyota Land Cruiser arkadaşlar. Bakalım. Yine Dodge Charger Drift. Bunu da severim. Gayet güzel. Yine ikincisi çıktı. Impavido One.
Yine Mario Kart'ımız var. Davan Senator var arkadaşlar. Böyle bir parlak araç, değişik. Yine Pixel Shaker. STH umudum azalıyor arkadaşlar. Surf and Turf ve GT Scorcher. Nissan Silvia S13. Bunlar da tam modifiyelik araçlar. Bakalım. Evet, yine Forward Force diyor. Yine Lamborghini'nin olması güzel. Bu da lastik değişimiyle çok güzel şekilde bürünecek. Çıkmadı arkadaşlar, çıkmadı. İki tane araba kaldı içerisinde. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Camaro ZL1'imiz var. 87 büyük regalimiz var. Gayet güzel. Yine bir Honda Civic Type R'ımız var. Çok şahane. Yani sevindiğim 5-6 model var. Son iki tanesinden. Evet, bir tane 67 Chevy C10, Aston Martin One 77. Maalesef STA çıkmadı ama mutluyum arkadaşlar ve Mercedes bir tane çıktı. Onu da söyleyeyim. Mercedes ben iki tane çıkar diye bekliyordum. Bir tane çıktı arkadaşlar. Sevdiğim 8-10 tane araç çıktı. Videomuz bu kadar. Daha ileri sizlerin olsun arkadaşlar. Yine destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki videoyu da beğeneceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir tane tıklayın bana. Hop, bir tane tıklamayla hem siz mutlu olun hem ben mutlu olayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.